Şimdi az önce söylemiştim, güzel bir balık tarifimiz gelecek demiştim. Değerli balık uzmanımız Süreyya Üzmez bize bu hafta sinarit balığının bir tarifini verdi. Çok ilginç bir tarif. Not alabiliyorsanız alın, alamıyorsanız da dikkatlice izleyin derim. Çünkü müthiş bir lezzet.
Sinarit balığı Ege'nin ve Saros'un simgesi haline gelmiş mercan ailesinden çok lezzetli bir balıktır. Ben tabii bunları küçüklüğümden hatırlıyorum. Bunu biz tekneyle yakalardık. E, çok ilkel koşullarda kendi suyuyla pişirdik. Ama bugün e, çok farklı bir tarif vereceğiz. Fırında sinarit tarifi. Yine evdeki malzemelerle ama lütfen ev hanımları bu balığı gördükleri zaman tezgahta korkmasınlar. Bu balık çok lezzetli balıktır ve evinizde çok kolay pişirebilirsiniz. üç beş tane temel malzemeyle tarifini vereceğim sinarit balığı öyle asil bir balıktır ki Sait Faik Abasıyanık'ın öykülerine geçmiştir. Her oltaya gelmez der Sait Faik. E, sandaldaki adamı tahayyül eder. Vicdanlı mı, vicdansız mı? Beni hemen kesecek mi? Beni fırına mı atacak? Bana ne, ne gibi muamele yapacak diye bir öyküsü vardır. Sonunda sinarit tekneye alınır. E, ondan sonra da e, pişirilir. Sinarit balığı mercan kadar derin sularda yaşamaz. Denizlerin kirlenmesi, zamansız ve usulsüz avlanma nedenleriyle e, sahillerimizde artık çok az görülen bir balık. Bugün yakaladığımız iki buçuk kiloluk sinariti sizlerle beraber tarifini paylaşacağız.
Önce malzemelerimizi tanıtayım ben size. Ee, kırmızı biber, paprikamız var, köy biberimiz var, sarı biber, kuru soğan, olmazsa olmazımız sarımsağımız var, domates var, tereyağı, sızma yağı yine, defne yaprağı, karabiberle başlıyoruz yapımına. İlk önce soğanlarımızı çekiyoruz. Çok ince doğranmasına gerek yok. Fırında olduğu için biraz kalın olabilir soğanlar. Tepsinin tabanına kuru soğan atıyoruz. Köy biberimizi atacağız bunun arkasından.
Paprika fırındaki balık yemeklerinde hakikaten ayrı bir lezzet katıyor. Hem renk katıyor. E, balığın lezzeti kadar rengi de çok önemli. Sunumu da çok önemli. Sinarit Akdeniz'de de bulunur. Ege'de de bulunur. Saros Körfezi'nde de bulunur. Fakat lezzet sıralaması kuzeyden güneye doğrudur. Güneyde biliyorsunuz deniz tuzluğu fazla, deniz suyu sıcaklığının e, yoğun olduğu, daha yüksek olduğu bir denizdir. Deniz suyu sıcaklığı yüksek olunca balıkların yağlanma oranı azalır. Dolayısıyla güneydeki sinaritler e, kuzeydekilere oranla az lezzetlidir.
Ayvalık'ta e, biraz daha lezzet artar ama Saroz'a gelince e, sinarit Saroz'un soğuk sularında iyice yağlanır. Bir de denizin kendine özgü filtreleme özelliği var Saroz'da. E, dolayısıyla en e, lezzetli sinariti Saroz Körfezi'nde bulabilirsiniz.
Bunun e, yapımı da çok kısa sürüyor zaten ama fırında e, bir otuz beş kırk dakika arasında balığın büyüklüğüne göre pişmesi gerekiyor. Balığınızı tüm de atabilirsiniz. Biz tüm atacağız veya bunu fileto şeklinde balıkçılarda yaptırabilirsiniz.
Balıkları tabii kesin olarak e, çok fazla pişirmeyin. Balığın pişme derecesi elli altı ile altmış derece arasında olması lazım. Bunun en pratik ölçümü balığı hafif kaldırınca, kılçığını çekince kılçık kolayca geliyorsa balık pişmiş demektir. Bu eşiği biraz aşarsanız balık kurumaya başlar. Çünkü balık çok yumuşak dokulu bir e, yiyecektir.
Yine domatesini katıyoruz. Şimdi balığımıza geliyoruz. Balığımızı e, biz tüm yapacağız. Tüm yapacağımız için birkaç tane çizik atıyoruz. Buradan pişmesini de daha rahat anlayabilirsiniz ve balığın içine sosun geçmesini sağlayacağız buradan.
Fırın balıklarda balığa çizgi atmak okey ama ızgara balıklarda asla çizgi atmıyoruz. Çünkü çizgi atıldığı zaman balık ızgarada pişme esnasında kendi öz suyunu bırakıyor, lezzeti azalıyor. O nedenle ızgara balıklarda çizgi atmıyoruz, fırında atıyoruz. Aralarına defne yaprağı ve sarımsak koyuyoruz.
Bu daha da lezzetli olmasını sağlıyor. Evet, balığımızı tepsimize yatırdık.
Tane karabiberlerimizi de atıyoruz. Ve fırın balıklarının, buğulamaların, balık çorbalarının olmazsa olmazı bulyon, balık bulyon. Bu balık bulyonun yapılışını bir başka programda vereceğim. Tülbentin içinde. Ve ondan sonra buzdolabında e, buzların saklandığı kaplarda saklayacaksınız. Her e, balık pişiriminde birkaç parça çıkarıp kullanacaksınız.
Evet, bulyonumuz.
Bulyonsuz olur mu? Olur. Ama lezzeti az olur.
Fırın balığımız hazır. Ee, balığımızı şimdi fırına atacağız. Üzerini kaplıyoruz folyoyla. Bu balığı fırına attıktan sonra otuz otuz beş dakika üzeri kapalı bir şekilde pişireceğiz. Ee, son beş dakikasında üzerini açıp o şekilde pişireceğiz.